Bugün dünyanın en zengin mafya babalarına bakacağız. Bu suçlular sadece yasaları çiğnemekle kalmamış, yasaları satın almış. Banka hesaplarında milyarlar biriktirseler de işledikleri suçlarla şehirleri kana buladılar. Bu video kirli paranın nasıl özel adalara, altın saraylara andıran evlere ve hükümetlere rakip imparatorluklara dönüştüğünü gözler önüne serecek. Anthony Salerno, Şişko Tony, 600 milyon dolar. Anthony Salerno 1970'ler ve 1980'ler boyunca Genovese suç ailesinin güçlü patronu olarak New York sokaklarına hükmetti. Sürekli puro içen ve sert görünümüyle tanınan Şişko Tony, suç imparatorluğu sayesinde 600 milyon dolar civarında inanılmaz bir servet biriktirdi. Doğu Harlem'de dünyaya gelen Salerno, acımasız bir kararlılıkla organize suç basamaklarını tırmandı. Asıl gelir kaynağı Manhattan ve Bronx'a yayılan yasa dışı kumar operasyonlarıydı. Bu bahis çemberleri, insanların at yarışlarından spor müsabakalarına kadar her şeye bahis oynamasıyla ayda milyonlarca dolar kazandırıyordu. Tefeci işi de bir o kadar karlıydı. Çaresiz borçlular çok yüksek faiz oranları ödemek zorunda kalıyor. Ödeyemedikleri takdirde tehlikeli sonuçlarla yüz yüze geliyorlardı. Şişko Tony'nin muazzam serveti ona kraliyet ailesi gibi bir yaşam sürdürme imkanı tanıyordu. Miami Beach'teki ana ikametgahı mermer zeminler, kristal avizeler ve paha biçilemez sanat eserleriyle süslenmiş göz kamaştırıcı bir malikaneydi. Mülkte palmiye ağaçlarıyla çevrili devasa bir yüzme havuzu ve 27 metrelik yatının Bahamalara ani geziler için hazır bekletildiği özel bir iskele bulunuyordu. New York'a döndüğünde mafya arkadaşları ve yozlaşmış yetkililer için efsanevi partilere ev sahipliği yaptığı güçlü üssüne gidiyordu. Bu toplantılarda özel şefler tarafından hazırlanan en iyi İtalyan yemekleri, tükenmez şampanyalar ve cömert ev sahipleri hakkında soru sormayan ünlü şarkıcıların gösterileri oluyordu. Şişko Tony'nin araba koleksiyonu en zengin iş adamlarını bile şaşırtacak düzeydeydi. Garajında birkaç Cadillac, nadir bir Ferrari ve özel deri koltuklara sahip kurşun geçirmez Lincoln Continental bulunuyordu. Her araçta nakit para ya da silah taşımaya yarayan gizli bölmeler vardı. Kaba suç geçmişine rağmen Salerno pahalı zevkler geliştirmişti. İtalyan malı özel dikim takım elbiseler giyer, som altından saatler ve elmas yüzükler takardı. Puroları büyük masraflarla Küba'dan özel olarak getiriliyordu. Sadece en iyi yıllanmış viskiyi içiyordu. Kolluk kuvvetleri Şişko Tony'yi sonunda 1986'da New York'un 5 büyük suç ailesinin liderlerini hedef alan ünlü komisyon davasında yakaladı. Son yıllarını suç servetinin sağladığı lüks yaşam tarzından uzakta hapishanede geçirdi. Salerno 1992'de parmaklıklar ardında öldü. Ancak Amerikan tarihinin en zengin ve en güçlü mafya babalarından biri olarak ünü yeraltı suç dünyasında efsane olmaya devam etti. Şişko Tony New York sokaklarına para yağdırırken okyanusun ötesinde başka bir patron bavullarını kirli parayla doldurarak Avrupa'nın yeraltı dünyasını ateşe veriyordu. Michel Zaza, 700 milyon dolar.
Michel Zaza, mütevazı bir başlangıçtan İtalyan Camorra suç örgütünün en güçlü isimlerinden biri haline geldi. İtalya'nın Napoli kentinde doğan Zaza suç imparatorluğunu öncelikle 1970'li ve 1980'li yıllarda sigara kaçakçılığı operasyonlarıyla kurdu. Ağı Akdeniz boyunca uzanıyor. Kuzey Afrika'dan Avrupa pazarına milyonlarca kaçak sigara taşıyordu. İtalyan suç patronu sigarayla yetinmedi. Gücü arttıkça uyuşturucu kaçakçılığına, özellikle eroin ve kokaine yöneldi. Bu girişimler servetini kat be kat artırarak sonunda 700 milyon dolar civarında bir servet biriktirmesini sağladı. Zaza muazzam servetiyle uyumlu aşırı lüks bir hayat yaşadı. Mal varlığı koleksiyonu her biri 30 metreden uzun 3 devasa yatı içeriyordu. En büyüğü olan La Dolce Vita adlı yatın maliyeti 15 milyon doları aşıyordu ve kamaralarında altın kaplama armatürler bulunuyordu. Zaza'nın Avrupa'nın dört bir yanında etkileyici gayrimenkulleri vardı. Napoli'deki ana konutunun zeminini nadir taş ocaklarından ithal edilen mermerlerle kaplatmıştı ve 1860 metrekareye yayılıyordu. Ayrıca Amalfi sahilinde lüks villaları, Milano'da bir çatı katı ve Fransız Rivierası'nda yaklaşık 30 milyon dolar değerinde bir şatosu vardı. Suç patronu seçkin kulüp üyeleri için bolca para harcıyordu. Nadiren golf oynamasına rağmen İtalya ve Fransa'daki en prestijli golf kulüplerine üyeydi. Bu üyelikler esas olarak diğer zengin ve güçlü insanlarla iş yapmak için buluşma yerleri olarak işlev görüyordu. Zaza'nın harcama alışkanlıkları suç çevreleri arasında efsane haline gelmişti. Monte Carlo kumarhanelerinde tek bir hafta sonu 500 bin dolar harcadığı söyleniyor. Gardırobunda her biri 5 bin doları aşan yüzlerce ısmarlama takım elbise bulunuyordu. Önemli toplantılarda asla aynı kıyafeti iki kez giymezdi. İmparatorluğunun güvenliği de ucuza gelmiyordu. Zaza her yıl yetkililere rüşvet vermek ve küçük bir koruma ordusu tutmak için milyonlarca dolar harcıyordu. Korumaları arasında eski özel kuvvet askerleri de vardı ve bunlar yasal güvenlik işlerinin çok üzerinde maaşlar alıyorlardı. Muazzam servetine ve gücüne rağmen Zaza'nın suç faaliyetleri sonunda onu ele verdi. Uluslararası polis teşkilatlarıyla işbirliği yapan İtalyan yetkililer 1980'ler boyunca Zaza'nın operasyonlarını hedef aldı. Suç patronu imparatorluğu nihayetinde parçalanmadan önce çok sayıda tutuklama ve hukuki zorlukla karşılaştı. Zaza kara borsa milyonlarıyla kraliyet ailesi gibi yaşarken sıradaki isim sadece para peşinde koşmadı. Çok kan döktü ve şehirleri kokainle doldurdu. Öyle ki polisler bile onun adını söylemekten korkar hale geldi. Griselda Blanco, 2 milyar dolar. Kokainin vaftiz annesi olarak bilinen bu acımasız kadın, 1970'ler ve 1980'ler boyunca Miami'nin uyuşturucu sahnesini demir yumrukla yönetti. Kolombiya'da doğan Blanco, Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleştikten sonra kendisine 2 milyar dolarlık şaşırtıcı bir servet kazandıran devasa bir uyuşturucu imparatorluğu kurdu.
Miami, Blanco'nun kokain ticaretini acımasız bir verimlilikle kontrol ettiği bir oyun haline geldi. Örgütü her ay 300 kilogramdan fazla kokain taşıyor, sokakları uyuşturucuyla doldururken banka hesapları da parayla dolup taşıyordu. Düşük profilli diğer suç patronlarının aksine Blanco, inanılmaz servetini herkesin görebileceği şekilde sergiliyordu. Kokainin vaftiz annesi. Miami'de her biri bir öncekinden daha gösterişli olan birkaç lüks malikanede yaşıyordu. Ana malikanede mermer zeminler, kristal avizeler ve altın kaplama banyo armatürleri bulunuyordu. Mülklerindeki yüzme havuzları özel şekillerde tasarlanmıştı. Bunlardan biri ana vatanı Kolombiya'ya benzeyecek şekilde inşa edilmişti. Blanco'nun mücevher koleksiyonu dillere destandı. Milyonlarca dolar değerinde elmas kolyeler, çakıl taşı büyüklüğünde zümrüt yüzükler ve takma adının elmaslarla işlendiği saf platinden yapılmış özel bir bilezik vardı. En değerli varlığının her zaman yanında bulundurduğu elmas kakmalı bir tabanca olduğu söyleniyor. Rolls Royce'lar, Bentley'ler ve kurşun geçirmez camlı gizli bölmeli özel Cadillac'lar mülklerinin önünde sıralanıyordu. Her araç parlak renklere boyanmış ve kişiselleştirilmiş plakalara sahipti. Blanco nadir araba tercih ederdi. Uyuşturucu kraliçesinin harcama alışkanlıkları aşırılığın ötesindeydi. Bir keresinde oğlu için 1 milyon doları aşan bir doğum günü partisi düzenlemiş. Dünyanın dört bir yanından sanatçılar getirtmişti. Blanco sadece hafta sonu kaçışları için Bahamalarda özel bir ada satın aldı ve gerektiğinde hızlı kaçışlar için bir sürat teknesi filosuna sahipti. Dolapları çoğu zaman fiyat etiketleri hala üzerinde olan tasarımcı kıyafetleriyle dolup taşıyordu. Çoğu parça atılmadan önce sadece bir kez giyiliyordu. Blanco sırf kendisi özel olarak göz atabilsin diye lüks mağazaların tamamını kapatan kişisel alışveriş danışmanları tutuyordu. Tüm bu servet ve güce rağmen Blanco'nun imparatorluğu sonunda çöktü. Yıllarca süren şiddet ve uyuşturucu kaçakçılığından sonra kolluk kuvvetleri nihayet kokainin vaftiz annesini yakaladı. Blanco, Miami'yi ayakları altında ezerken bir sonraki adam tüneller kazdırıyor, şehirler satın alıyor ve gözünü bile kırpmadan tonla uyuşturucu taşıyordu. Joaquin El Chapo Guzman, 1 milyar dolar. Joaquin El Chapo Guzman, Sinaloa kartelini demir yumrukla yöneterek 1 milyar dolar değerinde bir uyuşturucu imparatorluğu kurdu. Sadece 1.68 boyunda olması ve kısa boylu anlamına gelen El Chapo lakabını alması, onun tarihin en korkulan ve en zengin suç patronlarından biri olmasını engellemedi. El Chapo'nun işleri örümcek ağı gibi tüm dünyaya yayıldı. Sinaloa karteli Güney Amerika'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük miktarlarda kokain, eroin, esrar ve metamfetamin taşıdı. Gücünün zirvesindeyken El Chapo'nun örgütü Meksika'nın neredeyse yarısında uyuşturucu ticaretini kontrol ediyordu.
Milyarder bir uyuşturucu baronu olmak beraberinde inanılmaz bir lüks getiriyordu. El Chapo saklandığı yerler arasında hızlı seyahat edebilmek için özel jetlerden oluşan bir koleksiyona sahipti. Gayrimenkul portföyünde Meksika'nın dört bir yanına yayılmış sahil evleri, dağ sığınakları ve şehir konakları bulunuyordu. Her mülkte kurşun geçirmez pencereler, kaçış tünelleri ve paranın satın alabileceği en son güvenlik sistemleri vardı. Uyuşturucu kralının araba koleksiyonu herkesi hayrete düşürecek cinstendi. Zırhlı SUV'ler, özel spor arabalar ve eski klasikler garajlarını dolduruyordu. En sevdiklerinden birinin abartılı zevkini gösteren elmas kakmalı bir tabanca olduğu biliniyor. El Chapo kişisel eşyaları içinde hiçbir masraftan kaçınmadı. Gardırobunda tasarımcı kıyafetler, nadir saatler ve özel yapım ayakkabılar bulunuyordu. Suç patronu korumalardan oluşan bir maliyetle seyahat ediyor, sık sık konukların en iyi yiyecekler ve içeceklerin tadını çıkardığı lüks partiler düzenliyordu. Kartelin operasyonlarında para su gibi akıyordu. Milyonlarca dolar hükümet yetkililerine, polis memurlarına ve hapishane gardiyanlarına rüşvet olarak gitti. Bu rüşvetler El Chapo'nun maksimum güvenlikli hapishanelerden iki kez kaçmasına yardımcı oldu. Bir keresinde çamaşır arabasıyla, diğerinde de yapımı milyonlara mal olan ayrıntılı bir tünel sistemiyle. Tüm servetine rağmen El Chapo'nun imparatorluğu sonunda çöktü. 2016'da son kez yakalandıktan sonra ABD'ye iade edildi ve ömür boyu artı 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Meksika hükümeti mal varlığının çoğuna el koydu. Ancak milyarlarca doların hala saklı olduğu söylentileri devam ediyor. El Chapo hiçbir şey olmamış gibi hapisten kaçarken bir sonraki patronun hiçbir yere kaçmasına gerek yoktu. Borsada ceplerini şişirirken altın süslemeli saraylarında oturdu. Susumu Ishii, 1 milyar dolar. Organize suçun karanlık dünyasında Susumu Ishii oldukça farklı bir mafya babasıydı. 1980'lerde Japonya'nın Inagawa-kai Yakuza grubunun başında olan Ishii, geleneksel suç örgütünü adeta bir iş imparatorluğuna dönüştürmüştü. Eski usul yasa dışı işlere takılıp kalan diğer suç patronlarının tersine Ishii'nin çok daha büyük hayalleri vardı. Japonya'nın o dönem balon ekonomi olarak anılan patlamakta olan ekonomisinden faydalanarak yasal yatırımlara girişti. Yakuza lideri borsaya para yatırırken emlak fiyatları hızla yükseldiği dönemde Japonya'nın dört bir yanından değerli gayrimenkuller satın alıyordu. Susumu'nun serveti ona inanılmaz lüks bir hayat yaşatıyordu. Tokyo'nun en seçkin semtlerinde tek başına bir mülkün çoğu insanın hayat boyu kazancından daha pahalı olduğu birçok konağa sahipti. Ishii'nin ana evi geleneksel Japon bahçeleri, nadir sanat eserleri ve çay törenleri için özel tasarlanmış odalarıyla eski gelenekleri muazzam bir zenginlikle buluşturuyordu. Bu Yakuza patronu Japonya ile sınırlı kalmadı. İş ortaklarını ve siyasi müttefiklerini ağırladığı birkaç özel Pasifik adasının yanı sıra Hawaii ve Kaliforniya'da tatil evleri aldı. Sadece gayrimenkullerinin değeri yüz milyonlarca dolar ifade ediyordu. Ishii'nin yatırım portföyü de bir o kadar etkileyiciydi.
Japonya'nın en büyük bankalarından, üretim firmalarından ve eğlence şirketlerinden bazılarında önemli hisselere sahipti. Üyeliğin yüz binlerce dolara mal olabildiği dönemlerde golf sahalarına para saçıyordu. Özel yapım limuzin filoları, nadir spor otomobiller ve uluslararası seyahatler için özel jet gibi kişisel lüksleri de kurumsal gücüyle denkti. Tokyo ve Londra'daki en iyi terzilerden el yapımı takım elbiseler dolabını dolduruyordu. Ishii'yi diğerlerinden ayıran şey iki dünyayı bir arada tutabilmesiydi. Bir yandan geleneksel Yakuza hiyerarşisinin sadakat ve gözdağı unsurlarını korurken, diğer yandan meşru iş dünyası liderleri ve politikacılarla ilişkiler kurarak servetini tahminen 1 milyar dolara çıkardı. Ishii suçu işe, işi de altına çevirdi. Sıradaki isimse içki evlerini para fabrikalarına dönüştürdü ve Chicago'yu sanki kendi bahçesiymiş gibi yönetti. Al Capone, 1.3 milyar dolar. Amerika'nın içki yasağı döneminde Chicago sokakları yaralı yüz olarak bilinen Alfonso Gabriel Al Capone'un hükümdarlığı altında sonsuza dek değişti. İçki kaçakçılığı, kumar ve diğer yasa dışı girişimler ağıyla bugünün parasıyla yaklaşık 1.3 milyar dolar değerinde bir imparatorluk kurdu. Alkol yasa dışı hale geldiğinde Al Capone başkalarının kısıtlama gördüğü yerde fırsat gördü. Kanada'dan içki kaçakçılığı yapan geniş bir ağ kurdu ve Chicago'da yılda yaklaşık 100 milyon dolar, yani bugünün parasıyla yaklaşık 1.4 milyar dolar gelir getirdiği söylenen 10 bin kadar içki evi işletiyordu. Capone'un serveti birçok Amerikalı büyük buhranla boğuşurken onun kral gibi yaşamasını sağladı. Miami Beach'teki Palm Adası'ndaki ana konutu 7 yatak odası, büyük havuzu ve özel plajıyla tam bir malikaneydi. Kalın duvarlar ve gizli geçitler burayı adeta bir kaleye çevirmişti. Chicago'ya döndüğünde Lexington Oteli'nde karargah olarak kullandığı suite dahil birçok mülkü vardı. Kurşun geçirmez camlar pencereleri koruyor, silahlı muhafızlar koridorlarda dolaşıyordu. Her biri zırhlı, kurşuna dayanıklı ve gizli silah bölmeleriyle donatılmış özelleştirilmiş Cadillac filosunda güvenlik ve şıklık bir aradaydı. Ünlü 1928 Cadillac V8 Town Sedan'ı polis arabasına benzetmesi için yeşil ve siyah boyatmıştı. Al Capone'un gardırobu aşırılığa olan düşkünlüğünü yansıtıyordu. Özel dikim takım elbiseler, İtalyan ipek kravatlar ve elmas işlemeli aksesuarlar. Yıllık ortalama maaşın 1000 doların altında olduğu bir dönemde tek bir takım elbiseye 500 dolar harcadığı biliniyor. Gösterişli partiler bu imajı tamamlıyordu. En iyi müzisyenler, gurme yemekler ve bitmek bilmeyen yasa dışı içkinin aktığı toplantılarda hem servetini sergiledi hem de rüşvet verdiği politikacılar ve polislerle ittifaklarını güçlendirdi. Al Capone zor zamanlarda binlerce kişiyi doyuran aşevleri açarak Robin Hood ününü kuvvetlendirdi. Çetesi şehirde terör estirirken garip bir şekilde halkın gözünde iyi adam havasına büründü. Sıradaki patronsa çok büyük bir servet biriktirdi ve onlarca yıl boyunca gizli kaldı. Polis bile onun izini kaybetti.
Matteo Messina Denaro, 4 milyar euro. Sicilya'nın sessiz tepeleri zeytin ağaçlarından çok daha fazlasını saklıyordu. Onlarca yıl boyunca Sicilya mafyasını kan ve milyarlarla yöneten Matteo Messina Denaro'yu takipçilerimizin deyimiyle Diaboli'yi gizliyorlardı. Küçük bir kasaba olan Castelvetrano'da dünyaya gelen Denaro, organize suçun tam ortasında büyümüştü. Babası güçlü bir mafyaydı ve 20'li yaşlarına geldiğinde kendisi de acımasız bir katil olarak nam salmıştı. İtalyan savcılar onu rakip gangsterlerden yargıçlara, masum şahitlere kadar düzinelerce cinayetle ilişkilendirdi. Denaro 1993'te Roma, Floransa ve Milano'da 10 kişinin ölümüne ve tarihi yapıların zarar görmesine yol açan bombalı saldırıların düzenlenmesine yardım etti. Bu mafyanın İtalyan devletine karşı açtığı savaşın bir parçasıydı. Yakalanmaktan kaçarken haraç toplama, uyuşturucu kaçakçılığı ve sıkı örülmüş uluslararası bağlantılar yoluyla sessizce 4 milyar euroluk bir servet biriktirdi. Serveti hem geleneksel mafya faaliyetlerinden hem de yasal işlerden geliyordu. Sicilya'daki inşaat şirketlerini, rüzgar çiftliklerini, süpermarketleri ve tatil köylerini kontrol ediyordu. Bu mafya babasının uyuşturucu kaçakçılığından zeytinyağı üretimine kadar her işte parmağı vardı. Denaro'nun yaşam tarzı devasa servetiyle uyumluydu. Her biri yüz binlerce euro değerinde Porsche ve Ferrari koleksiyonuna sahipti. Gayrimenkulleri arasında Sicilya'da sahil villaları, Roma'da lüks daireler ve memleketinin yakınlarında gizli bir yerleşke vardı. Evlerinden birinde altın banyo armatürleri, antika mobilyalar ve paha biçilemez sanat eserleri bulunuyordu. Bu mafya babasının her konuda pahalı zevkleri vardı. Dolabında Milano'nun en iyi terzilerinden alınmış, her biri binlerce euroya mal olan el yapımı takım elbiseler duruyordu. Rolex saatler takıyor, tasarım güneş gözlükleri kullanıyordu. Yakalandıktan sonra bulunan makbuzlar tek bir akşam yemeği için 700 euro harcadığını ve çoğu arabadan daha değerli nadir şaraplar topladığını gösteriyor. Denaro 30 yıl boyunca kanundan bir adım önde olmayı başardı. Dinlenebilen telefonlar kullanmak yerine Pizzini adı verilen eski usul el yazısı notlarla iletişim kuruyordu. Görünüşünü değiştirmek için estetik ameliyat geçirdi ve rahatça dolaşmak için sahte kimlikler kullandı. Uzun süren insan avı nihayet Ocak 2023'te polisin 60 yaşındaki Denaro'yu Palermo'daki bir kanser kliniğinde yakalamasıyla son buldu. Milyarlarca servete rağmen ne hastalıktan ne de adaletten kaçabildi. İtalyan yetkililer servetinin büyük kısmının Sicilya'nın gizli yerlerinde gömülü olduğuna inanarak gizli varlıklarını aramaya devam ediyor. Milyarlar biriktirilirken Denaro sırra kadem basmıştı ama sıradaki adam parasını gürültülü bir şekilde kazandı. Avrupa'yı uyuşturucuyla doldurdu ve film sahnelerini aratmayan partiler verdi.
Darko Saric, 27 milyar dolar. Sırp uyuşturucu baronu Darko Saric, yeraltı suç dünyasının derinliklerinde çok az kişinin hayal edebileceği bir imparatorluk kurmuştu. 27 milyar dolarlık dudak uçuklatan servetiyle gezegendeki en zengin suç patronları arasındaydı. Parası Güney Amerika'dan Avrupa'ya büyük miktarlarda kokain taşıyarak oluşturduğu, içinden nakit akan bir uyuşturucu boru hattından geliyordu. Saric parasıyla gösteriş de yapıyordu. Birçok ülkedeki ev koleksiyonu konuttan çok lüks tatil köylerine benziyordu. Karadağ'daki deniz kenarındaki malikanesinde özel plajlar ve helikopter iniş pistleri bulunuyordu. Belgrad'daki çatı katı tavandan tabana pencerelerle şehrin panoramik manzarasına bakıyordu. Her mülk yüzme havuzları, ev sinemaları ve milyonlarca dolar değerinde sanat koleksiyonlarıyla donatılmıştı. Sırp kralının araba koleksiyonu her milyarderi kıskandıracak cinstendi. Sıra sıra Lamborghini'ler, Ferrari'ler ve özel yapım Rolls-Royce'lar garajını dolduruyordu. En sevdiklerinden biri olan 500 bin doların üzerindeki kurşun geçirmez Bentley ile sık sık dolaşıyordu. Daha uzun yolculuklar için özel jetini ya da Akdeniz'de demirli 30 metrelik yatını tercih ederdi. Moda Saric'in imajında büyük rol oynuyordu. Dolapları her biri binlerce dolara mal olan el yapımı İtalyan takım elbiseleriyle dolup taşıyordu. Elmas kaplı saatler bileklerini süslüyordu ve koleksiyonundaki bazı parçaların her birinin değeri 1 milyon doların üzerindeydi. Saric'in evlerindeki partiler şampanyanın hiç durmadığı efsanevi etkinlikler haline gelmişti. En iyi şefler yemekler hazırlarken ünlü müzisyenler konuklar önünde sahne alıyordu. Bu toplantılar iki amaca hizmet ediyordu. Aşırı zenginliğini göstermek ve işini korumasına yardımcı olan güçlü dostlarıyla bağlantı kurmak. Saric operasyonunu bir CEO gibi yönetiyordu. Avrupa ve Güney Amerika'da yüzlerce kişiyi istihdam etti. Ağında rüşvet alan memurlar, tekne kaptanları ve sokak satıcıları vardı. Her biri uyuşturucu ve paranın taşınmasında rol oynuyordu. Gel gelelim saltanatı sonsuza dek sürmedi. Çeşitli ülkelerden kolluk kuvvetleri onun imparatorluğunu yıkmak için işbirliği yaptı. Saric 2014'te tutuklandı ve servetinin büyük kısmına el konuldu. Bir zamanlar 27 milyar dolara sahip olan adam kendini parmaklıklar ardında buldu. Saric her yanından para fışkıran bir süperstar gibi yaşamıştı. Ama son patron sadece para istemiyordu. Şehirleri ele geçirdi, şirketleri ezdi, düşmanlarını para dağlarının altına gömdü. Francesco Schiavone, 47 milyar dolar. Organize suçların karanlık dünyasında Francesco Schiavone kadar güç ve servete sahip çok az kişi olmuştur. Sandokan lakabıyla tanınan Schiavone, Güney İtalya'nın Campania bölgesindeki üslerinden ünlü Casalesi klanını demir yumrukla yönetiyordu. Casalesi klanı görünüşte meşru bir iş ağı aracılığıyla tahminen 47 milyar dolar değerinde bir imparatorluk kurmuştu. İtalya'nın inşaat sektörünün büyük bölümünü kontrol ederek otoyollar, apartman blokları ve alışveriş merkezleri için sözleşmeler yapıyorlardı. Bölgelerinde yeni bir bina yükseldiğinde klana ödeme yapılıyordu. Atık yönetimi, Schiavone'nin örgütü için başka bir altın madeni oldu.
Klan zehirli atıkları Güney İtalya'daki tarlalara ve su yollarına yasa dışı şekilde boşaltarak milyarlar kazandı. Şirketler tehlikeli maddeleri ucuza bertaraf etmeleri için onlara para ödüyor. Klan da uygun bertaraf maliyetlerinden kaçınırken parayı cebe indiriyordu. Bölgelerindeki hiçbir işletme klanın kontrolünden kaçamıyordu. Dükkan sahipleri, restoran işletmecileri ve yerel şirketlerin hepsi faaliyetlerini sürdürebilmek için koruma parası ödüyordu. Bu istikrarlı haraç akışı her ay milyonlarca euro getiriyordu. Francesco saraylara benzeyen evlerde kral gibi yaşıyordu. Ana yerleşkesinde mermer zeminler, altın armatürler ve müzelerden çalınmış paha biçilemez sanat eserleri vardı. Mülkte yüzme havuzları, tenis kortları ve hatta dünyanın dört bir yanından egzotik hayvanlarla dolu özel bir hayvanat bahçesi de bulunuyordu. Araba koleksiyonu kraliyet ailesininki kadar zengindi. Milyonlarca dolar değerinde düzinelerce özel Ferrari, Lamborghini ve klasik otomobil iklim kontrollü garajlarda duruyordu. Her araç zırhlı ve silah ya da nakit para için gizli bölmelerle donatılmıştı. Klan yasal girişimlere de büyük yatırımlar yaptı. İtalyan sahili boyunca lüks otellere ve ünlülerin eğlendiği seçkin gece kulüplerine sahiptiler. Bu işletmeler kara para aklamalarına ve nüfuzlarını genişletmelerine olanak sağlıyordu. Francesco'nun kişisel tarzı da imparatorluğunu yansıtıyordu. Binlerce dolara mal olan özel yapım takım elbiseler, pırlantalarla süslü İsviçre saatleri ve İtalya'nın en iyi zanaatkarlarından el yapımı ayakkabılar giyiyordu. Partileri uluslararası müzik yıldızları, 5 yıldızlı yemekler ve şampanya nehirleriyle efsaneleşmişti. Tüm gücüne ve servetine rağmen Schiavone'nin imparatorluğu sonunda çöktü. Yıllarca İtalya'nın en çok arananlar listesinde kaldıktan sonra nihayet 1998'de yakalandı. Bir zamanlar milyarları yöneten adam şimdi hapishane hücresinde. Tarihin en zengin ve en tehlikeli mafya babalarından biri için dramatik bir düşüş.